Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynuyoruz. Dünya Kupası Arjantin'leyiz. Ah, atıyorduk. Şimdi başladım. Video açın. Patates. De Paul. Lautaro Martinez. Di Maria. Di Maria Martinez. Dybala nerede? Dybala'yı verin bana. De Paul, Messi. Messi ile atalım o zaman. Ah, kaleci. Akuna Otamendi. Otamendi. Otamendi miydi o? Bir dakika. Dybala oynamıyor ki. Hemen oynatalım. Kimle değişsin? Leker söyle değişsin. Dybala'sız oynamam ben. Dybala ile Messi Arjantin için her şeydir. Dybala girsin. Ne faul hocam? Di Maria oraya gelen topu hayır. Messi. Küçük enişte. Di Maria. De Paula gelmedi. Romario. Di Maria. Ay De Paul. Patates. Dybala. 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 Uf. Dybala ara pası verdi. Lautaro Martinez. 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 Lautaro Martinez. Ata alalım şunu ya. Sıkıcı oluyor. Martinez. Tabii ben de normalde Vaigut olduğu için bir de Lukaku. Onları onlar direkt bitiriyor. Martinez garip geldi. Messi ile uzaktan atacağım. Lionel Messi. Alfaraj, Cano. Karşısında Lautaro Martinez. De Paul hakem düdüğü çaldı. Arjantin iki sıfır önde gidiyor soyunma odasına. Evet. Hakemin düdüğüyle oyun başladı. Almalki. Martinez baskı yapıyor. Martinez aldı. Dybala. Dybala. Ara pası. Di Maria. Di Maria. Martinez. Dybala. Dybala. Bakalım maskesini yaptı. Taraftarlara gösteriyor. Dybala. De Paul.
De Paul, Di Maria. Di Maria. dört oldu, dört. Martinez, De Paul. Hoppa. De Paul beş. Arabistan'a fark atıyor Arjantin. Martinez. Di Maria, Di Maria, Di Maria. Martinez altı oldu. Acaba kaç gol gelecek bu maçta? Maçın başında hata alsaydık acaba neler olacaktı? Martinez. Olmaz. Martinez'i değiştirmem. Martinez. Hat-trick yaptı Martinez. yedi sıfır. Arjantin fark açtı Arabistan. Arabistan neler olduğunu şaşırıyor. Patates. Ben de gol atacağım dedi Patates. Arabistan'ın kalecisi haşlanmış mı kızartma mı dedi. Patates şimdi göreceksin dedi. Attı patates.
Dondurma yok mu abi? Dondurma da var. Ses de
Korea. Korea. Korea kendine çalım atıyor. Hop sekiz geliyor. dokuzmuş. dokuz sıfır sekseninci dakika. Patates. Lan. Patates. Messi'ye ver. Messi. Messi. It's Messi Messi. Ankara Messi. Olmadı be. Korea. The Paul. Hadi bırakıyorum burada otomatiğe takılsınlar biraz. Dediğim an maç bitiyor. Arjantin dokuz. Suudi Arabistan galiba Suudi Arabistan mıydı? Her neyse tokatladık. Ben ona bakarım. Goller Martinez, Messi, Dybala, Di Maria, De Paul, Martinez, Martinez, Patates Kore'den geldi. Polonya rakip Lewandowski. Lewandowski.
Ata alalım. Değişikliğimizi yapalım. Kaydet. Şunu da bire alalım. Lan bu ne? Böyle oynayacağım be. Oy. Normal görüntü. Heh. Açtı. Di Maria'ya De Paul gelmedi. Romario. Martinez'e. Martinez. Lewandowski baka kalıyor. Martinez atıyor. Ay. Martinez Maletler. Lewandowski yok mu lan? Polonya ile oynamıyoruz mu biz? Evet. Lewandowski nerede? La Di Maria önüm bomboş. Ben sana niye pas vereyim? Martinez atıyor. iki sıfır oluyor. Dakika on beş. Lewandowski başlattı. Zurusk. Zalewski. Mar ah. Depal. Lan patates. Patates, biber, patlıcan. Bak bak Messi'nin golünü izleyin. Aga be. Aga be. Ver buna. Di Maria. Hop Dybala'ya. Dybala öyle yapıyor, böyle yapıyor. Hop eviriyor, çeviriyor, vuruyor, golü atıyor. Aa, Lewandowski. Patates. Martinez. Di Maria. Ara. Bir daha ara. Messi. dört sıfır. Polonya neye uğradığını şaşırıyor. Arjantin bu sene bu kupa bizim diyor. Hocam. Hocam. Yallah. Dybala. Hop Martinez'e. Martinez. De Paolo müthiş pas. De Paul. De Paul. Gol. beş sıfır oluyor. Zielinski, Zurovski, Zalewski, Romario, Martinez. Lan Messi. Messi ne yapıyorsun? Hop Messi. Messi. O. İlk yarı beş sıfır bitiyor. Bu maç on olur diyor.
Çarpacaktı. Nasıl bu çiş durmadan?
Patates. Patates. Hoppa. Aa hocam. Messi.
Dedim nerede şişe?
Martinez. Basıyor Martinez. Dybala. Messi ortaya açtı. Kimseye gelmedi. Correa. Dybala'ya. Dybala Maybalam. Messi. İndir. Andrea gelmedi. Patates oyunda kalacak. Olmaz. Aa, mal oldu. Mal olduk. Bir daha mal olduk. Aferin Romario. Şimdi mal etme sırası sende Romario. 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 Romero'ymuş. Aa! Korea. Korea. Romero. Dybala Maybalam. Dybala Maybalam. Romario. Acuna. Ha? Lava. Lava. Helal lan Martinez. Kaleci. Patates. Hakem düdüğü çalıyor. Maç bitiyor. Arjantin altı sıfır yeniyor Polonya'yı. Golleri söylemeyi unuttuk. Her neyse. Sıradaki rakip Meksika. altı puanımız var. Meksika'nın üç. Bakalım gruptan lider çıkabilecek miyiz? Hızlıca Meksika'yı da tokatlayalım ama gene Dybala'yı oyuna almayı unuttuk.
Maç başlıyor. Şuradan hızlıca benim Dybala'mı Lakal'la değiştirelim. Martinez başlattı. Messi. Messi. Hop Messi. Hop Messi. Messi. Messi gidiyor. Messi. Ama hareketi yapmadı. Haksızlık. Oyun bana karşı. Patates. Lozano. Guardado. Romario. Verdi De Paul. De Paul Martinez'e. Martinez'den Messi'ye. Messi. Messi. It's Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Ankara Messi. Gol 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 gol. Gol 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 gol. Messi atıyor, bir sıfır oluyor. Ata alalım şunu. Ata gel. Heh. Alvarez. Martinez. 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 Dybala. Di Maria. De Paul. Messi. Dybala Maybalam.
Ne zaman bitecek?
Alvarez. İki kişi basıyoruz, alamıyoruz. De Paul, Martinez. Romario. Romario. Ben neden bu sefer böyle pas verdim? Sıkılınca böyle yapıyorum. Patates mal oluyor. Patates sen nasıl mal olursun? Dybala maybalam. Dybala maybalam. Dybala maybalam. Taş kimin? Taş bizim. Nasıl onların? Ben bu oyunda hiç taç kullanmadım mı? Dybala maybalam. Dybala maybalam. Dybala maybalam. Dybala şovlar yapıyor. Dybala ilk yarı bitiyor iki sıfır. Bitmemiş. Faul. Onlara mı? Dybala çalım attı. Başkan attı. İlk yarı bitiyor. iki sıfır önde gidiyor Arjantin soyunma odasına. Maç başlıyor. Başarılar Arjantin. O maçın başında denir aslında da. Neyse. Patates.
Patates de olmuş da.
Uy, Acuna.
Patates bas ona lan. Romero. Romario. Ah. Dybala. Ot- Otomediye.
Efe şarjın kaç?
Patates. Messi.
Akşama nereye uyuyacaksın kızım? Çamaşırları serdim buraya.
Mikrofon kapalı kalmış. Arkadaşlar ses olmadı, kusura bakmayın bir süre. Mikrofon kapalı kalmış. Maç bitti dört sıfır. İki sayı düşüyoruz. sekizde başladık. dörde düştük. Ay altıya düştük. Şimdi dört. İkişer ikişer iniyor. iki olacak. Elemelere yükseldik. Kimle oynuyoruz? Danimarka. Kolay. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sona gelelim. Son on altılar için bir sonraki videoyu takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.